Atatürk'ün Hayatı. bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te Zübeyde Hanım ve Ali Rıza Bey'in bir çocuğu oldu. Adını Mustafa koydular. Mustafa, sarı saçlı, mavi gözlü şirin bir çocuktu. Mustafa büyüdükçe zeki oluşu da dikkat çekmeye başladı. Ailesi Mustafa'yı önce mahalle mektebine gönderdi. Daha sonra ortaokula devam etti. Ortaokulda matematik öğretmeni bir gün
Mustafa, oğlum, senin de adın Mustafa, benim de. Bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun.
dedi. Çalışkan, başarılı anlamını taşıyan Kemal ismi o günden sonra Mustafa'nın ismiyle anıldı. Herkes ona Mustafa Kemal dedi. Mustafa Kemal askeri liseyi de başarıyla tamamlayarak subay oldu. O dönemde yurdumuza düşmanlar girmeye başlamıştı. Ülkeyi yöneten padişah çaresiz kaldı. Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a gitti. Kurtuluş Savaşı böylece başlamış oldu. Halkla el ele vererek yurdumuzu düşmanlardan kurtardı. Daha sonra bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyeti ilan ederek padişah yönetimini sona erdirdi. Ülkemizin adı Türkiye Cumhuriyeti. Dilimiz Türkçe, bayrağımız Türk bayrağı oldu. Kılık kıyafette, harflerde, takvim ve ölçülerde birçok alanda yenilikler yaptı. Soyadı kanunu çıkarıldığında Türk halkı Mustafa Kemal'e Atatürk soyadını yakıştırmıştı. O da bu soyadını kabul etti. Mustafa Kemal Atatürk soyadını aldı. Mustafa Kemal Atatürk vatanını, milletini, özellikle de çocukları çok severdi. O nedenle Cumhuriyet'in kurulduğu yirmi üç Nisan günü Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak çocuklara armağan etti. Bugünün küçükleri, yarının büyükleridir demiştir. Bugün ülkemizde refah içinde yaşıyorsak bunu Atatürk'e ve canını hiçe sayarak ülkemiz için savaşan şehitlerimize borçluyuz. Sevgili arkadaşlar, biz de Atatürk'e ve şehitlerimize layık çocuklar olalım ve onun gibi çalışkan, yüreği vatan, millet sevgisiyle dolu, onun gibi ileri görüşlü, aydın insanlar olalım.